Ay ay. Nasıl gidiyor hayat? Acayip. Neyse. Konuya gelelim. Az evvel hatırladım insanların yarın Y K S'ye gireceklerini ve böyle bir aydınlanma yaşadım. Çünkü benim Y K S'min üzerinden yaklaşık iki sene geçti. Yani ben de çok daha moruk sayılmam hani Y K S süreci vesaire. Benim de bir dönem <laughs> ömrüm bunu düşünmekle geçmişti yani. Ben çok Y K S'yi düşünmüyordum da işte ne olur bendeni düşünüyordum hep. Ve kafa yoruyordum hep buna yani. Hani ne olur benden, ne olur benden diye. Bazen kafa yormamak gerekiyor yani. Bilmiyorum, yarın insanlar Y K S'ye girecekler. Hatta sabahın köründe kalkacaklar. Böyle bir ufak bir heyecan olacak o insanlarda. Ne bileyim. Bu Y K S mevzusu acayip ya. Yani konuşacak çok uzun konu var. Konuşacak çok fazla şey var. Yapacak çok fazla şey var bence hayatta. Y K S. Ben biraz da sanat ne diyeceksin ki yönünden konuşmak istiyorum. Girdik, çıktık. Sonra ne olacak? Ya keyfinizden ne geliyorsa onu yapın bence. Ya ben böyle Y K S tavsiyesi verecek biri de değilim aslında ama biraz keyfe bakmayı öğrenmek lazım ya. Ve uzun uzadıya konuşmak da amma sıkıcı. Özellikle ne konuşacağını bilmeden. İşte bunun böyle çok önemli bir şey olmadığını, siktir boktan bir şey olduğunu böyle anlatasım geldi nedense. Görüşürüz.